Verilen bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, tarımsal ve hayvancılık alanında kanuni düzenlemeler yapmakla görevli bakanlıktır. Çiftçiler için mazot ve gübre desteği sağlamaktadır. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü, tohumluk, damızlık ve ham madde üreterek tarım ve hayvancılığa destek olmak, gen kaynaklarını korumak amacıyla kurulmuştur. Tarıma dayalı sanayi üretimi için gerekli ürünlerin veriminin ve kalitesinin arttırılması faaliyetleri yürütmektedir. Tarım Kredi Kooperatifleri çiftçilerin her türlü ihtiyaçlarının sağlanması amacı ile için kurulmuştur. Çiftçilere kredi desteği sağlayacak faaliyetler yapmaktadır. Toprak Mahsulleri Ofisi çiftçilerin ürettiği hububat fiyatlarının aşırı derecede düşmesini ve tüketici açısından aşırı derecede yükselmesini önlemek amacıyla kurulmuştur. Gerekli gördüğü ürünler için alım ve satış faaliyetleri yaparak piyasa fiyatlarının dengelenmesini sağlamaktadır. Tarım e, Sigortaları Havuzu TARSİM, çiftçilerin ürettikleri ürünlerin afetlere karşı sigortalamak amacıyla kurulmuştur. Afetler sonrasında çiftçilere sigorta tutarında ödeme yaparak onların kayıplarını karşılayacak faaliyetler yapmaktadır. Devlet Su İşleri kurduğu bent, göl, baraj ve kanallarla sulamaya destek sağlar. Yani kısaca arkadaşlar, verilen kurumların tamamı ülkemizde tarımın gelişmesi için çalışmaktadır. Yorum olarak bunu söyleyebiliriz. Bakalım hangisi söylenebilir diyor zaten bizlere. Ülkemizde tarımdan elde edilen verim giderek artmaktadır. Verilen bilgiden böyle bir yorum çıkmaz. Ülkemizdeki birçok ekonomik faaliyetin temelinde tarım vardır. Arkadaşlar diğer ekonomik faaliyetlerden bahsetmedi. Sadece burada zaten tarımdan bahsetti. O yüzden birçok ekonomik faaliyetin temelinde tarım vardır diyemeyiz. Ülkemizde tarımsal faaliyetlerin gelişmesi için çalışmalar yapılmaktadır. Kesinlikle buradan çıkabilecek yorum budur. Çünkü bakın farklı kurumların amaçları tarımı geliştirmektir. Ülkemizin dış ticaretinde tarımın önemli bir payı vardır. Bununla ilgili bir veri olmadığı için D şıkkına da ulaşamıyoruz. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Geçmişte birçok devlette olduğu gibi Büyük Selçuklu ve Osmanlı Devleti'nde toprağa bağlı bir ekonomik faaliyet olan tarım, halkın başlıca geçim kaynağıdır. Devletin gelirlerinin de önemli bölümünü tarım faaliyetlerinden alınan vergiler oluşturuyordu. Bundan dolayıdır ki toprağın yönetimi en önemli konulardandı. Cumhuriyet döneminde özel mülkiyet esası devam ettirildi. Vatandaş kendisine ait olan toprağı ekip biçiyor, üretim yapıyor, ülke ekonomisine katkı sağlıyordu. Osmanlı Devleti'nde olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında da ekonomi büyük ölçüde tarıma dayanıyordu. Daha sonraki yıllarda sanayileşmeye ağırlık verilmeye başlanmıştı. Ancak yine de tarım önemli bir ekonomik faaliyet olarak varlığını devam ettirmekteydi. Sanayileşme ise yine tarıma bağlı olarak gelişmekteydi. Uşak'ta bin dokuz yüz yirmi altıda kurulan şeker fabrikası bunun ilk örneklerindendir. Metinde verilen bilgilere bakılarak çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Yorum yapacağız. Birinci bilgi, Türk tarihinde tarım önemli bir ekonomik faaliyet olarak devam etmiştir bilgisi kesinlikle doğrudur. Hem Büyük Selçuklu'da hem Osmanlı'da hem de Cumhuriyet'in ilk yıllarında zaten metinde bunu vurguladı. Birinci bilgi doğrudur.
Cumhuriyet döneminde sanayi alanında faaliyetler yapılmıştır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Özellikle bakın son bölümde Uşak Şeker Fabrikası'nın kurulması zaten bunu söyledi. Sanayileşmenin hızlandığından bahsetti. Cumhuriyet döneminde tarımdan elde edilen verim daha fazla olmuştur. Arkadaşlar burada verimin azlığı ya da çokluğuyla ilgili herhangi bir bilgi verilmediği için üçüncü bilgiye buradan ulaşamıyoruz. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Aşağıdaki tabloda sanayi inkılabının öncesine ve sonrasına yer verilmiştir. Tabloda verilen bilgilere bakılarak sanayi inkılabı sonrası için hangisi söylenemez? Arkadaşlar öncelikle öncesine bakıyoruz. İnsan gücüne dayalı üretim yapılıyormuş. Sonrasında makine gücüne dayalı seri üretim. Üretimin temel alanları tarım ve hayvancılık, zanaatmış. Üretim alanı genişlemiş. Ham maddesi tarım ürünleri olan madenler e, olan birçok yeni ürün ortaya çıkmış. Uzak yerler insanoğlu için önemli bir sorundu diyor. Sonrasında demiryolu, buharlı lokomotif, buharlı gemi, otomobil, telgraf aracılığıyla insanların uzak mesafelere yakınlaştırmıştır. Dağınık bir yerleşme yapısının oluştuğu görülür diyor. Sanayi inkılabı nüfusun merkezlerde yani kentlerde toplanmasını, toplanmasını sağlamış. Üretim ve tüketim kısıtlıymış sanayi inkılabı öncesinde. Sonrasında fabrikaların açılmasıyla ürün miktarında artış yaşanmış. Geniş aileler yaygınmış, çekirdek ailelere geçilmiş. Uygulanan teknik, tecrübe ve ustalık geleneğine dayanır. Bilim ve teknolojiye dayanan teknikler geliştirilmiş. Yani sanayi inkılabı öncesi ve sonrası dünya bambaşka bir boyuta dönüşmüş. Bakalım hangisi söylenemez diyor sonrası için. İnsan gücüne daha az ihtiyaç duyulmaya başlanmıştır. Kesinlikle söylenir. Çünkü bakın ne demişti üst tarafta? Makine gücüne dayalı, insan gücüne dayalı değil. Ulaşım sektörü gelişme imkanı bulmuştur. Doğru. Bakın özellikle üçüncü sıradaki bölümde zaten bunu vurguladı. Devletler arasında kültürel etkileşim yavaşlamaya başlamıştır. Tam aksine sanayi inkılabından sonra devletler arasındaki etkileşim daha da artmıştır. O yüzden C şıkkı söylenemez. Sanayinin geliştiği yerlerde nüfus yoğunluğu artmıştır. Bakın kentlerde ne yapmış? İnsanlar toplanmaya başlamış. Bu da zaten nüfus yoğunluğunun arttığının bir göstergesidir. Söylenemez olarak verilen cevabımız C şıkkıdır. Aşık Veysel Şatıroğlu bu şiirinde aşağıdakilerden hangisini vurgulamıştır? Kara toprak. Dost dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır. Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövmeyince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır.
Adem'den bu deme neslim getirdi, bana türlü türlü meyve yedirdi. Her gün beni tepesinde götürdü, benim sadık yarim kara topraktır. İşkence yaptıkça bana gülerdi. Bunda yalan yoktur, herkes de gördü. Bir çekirdek verdim, dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. Bakalım, toprağın insan hayatı için önemini kesinlikle vurgulayan bir şiir, Aşık Veysel'in şiiri. Dikkat ederseniz şiirin özellikle ikinci bölümü, üçüncü bölümü toprağın insanlara neler verdiği, ekonomik faaliyet olarak neler kazandırdığı vurgulanmıştır. Aslında her bölümü önemli. Burada zaten toprağın insan için ne kadar önemli olduğu vurgulanmıştır. Tarımsal üretimin arttırılmasından Aşık Veysel şiirinde bahsetmemiştir. Tarım alanında kullanılan araçların zamanla değiştiğinden bahsetmemiştir. Topraktan elde edilen verimin zamanla azaldığından bu teknik işlerden hiçbirinden bahsetmemiştir. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti'nde toprağın büyük bir bölümü devletin malıdır. Halk vergi vermek şartıyla toprağı ekip biçer. Türkiye Cumhuriyeti'nde toprak çiftçinin malıdır. Yani bireylerin, isteyenler mülk sahibi olabilir ve toprağını değerlendirebilir. Bakalım hangisine ulaşılamaz diyor. Zaman içinde mülkiyet hakkı değişmiştir. Doğrudur. Bakın Osmanlı'da halk e, burada toprak sahibi olmakta zorlanıyordu. Hatta olamıyordu. Devletin çünkü topraklar. Ama bakın Türkiye Cumhuriyeti'nde toprak çiftçinin malı. Ülkemizde çiftçiye mülk edinme hakkı verilmiştir. Doğrudur. Sağ bölümde zaten bunu vurgulamış arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde toprak daha verimli kullanılmıştır. Burada bir veri olması lazım bunu anlayabilmemiz için. E, karşılaştırma olsaydı daha verimli diyebilirdik ama böyle bir şey söz konusu değildir çünkü verilmemiş. Osmanlı Devleti'nde halk bedel ödeyerek toprağı işleyebilmiş. Ne yapmış? Bakın halk vergi vermek şartıyla toprağı işlemiş diyor. Demek ki buradan D şıkkına da ulaşırız. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Bu parçaya bakılarak ifadelerinden hangileri söylenebilir? Ah efendim, bizim memleket eskiden bugünkü gibi ölü, sesi kısılmış bir yer değildi. Eskiden burada değirmencilik öyle işlek bir sanattı ki çepeçevre on fersahlık yerden çiftçiler öğütülecek buğdayı bize getirirlerdi. Köyü saran tepeler yel değirmenleri ile kaplıydı. Sağda solda rüzgar esince çamların üstünden dönen kanatlarla, yollar boyunca inip çıkan çuval yüklü eşek katarlarından başka bir şey görünmezdi. Bütün hafta yukarıdan gelen kırbaç seslerini, kanat kır, e, kırtısını, e, tıkırtısını, değirmenci çıraklarının deh seslerini dinlemek ne hoştu. Ne yazık ki Parisli birkaç Fransızın aklına Praskon yolu üzerine bir un fabrikası kurmak geldi. Bilirsiniz ya, eskinin alıcısı olmaz derler. Bizimkiler de buğdaylarını fabrikaya göndermeye başladılar. Zavallı yerde, yel değirmenleri böylece işsiz kaldı.
Başlangıçta bir süre dayanmaya yeltendiler. Ama fabrika daha güçlü çıktı ve hepsini topu, hepsine topu attırdı. Artık o küçük eşekler gelmez oldu. Sonunda bir gün belediye bu yıkıntıları yerle bir ettirdi ve yerlerine asmalar ve zeytinler dikildi. Bakalım parçaya göre hangisi söylenebilir diyor. Eskiden yel değirmenlerinin üretimde önemli bir pay sahibi olduğu söylenebilir. Eskiden buğday öğütmeyi onlarla yaptığını zaten parçada vurguladı. Teknolojinin zamanla insanların üretim faaliyetlerini kolaylaştırdığı da söylenebilir. Bakın onlarca yel değirmenin yaptırdığı işi bir tane un fabrikası yapıyormuş. O yüzden bunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Teknolojik gelişmelerin hiçbir zararının olmadığı kesinlikle söylenemez. Çünkü zararı olmasaydı bu yel, değirmen, yer, yel değirmenleri kapanmazdı. Bakın bu yel değirmenleri ve sahipleri işsiz kalmıştır. O yüzden üçüncü bilgi yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı bir ve ikinin olduğu B şıkkıdır.